Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte işçi ve havuz problemleri ile ilgili birbirinden farklı ve güzel 15 tane soruyu ele alacağız. Birlikte çözüp yorumlayacağız. Bir an önce başlayalım. A musluğu boş bir havuzu 3, aynı havuzu B musluğu da 6 saatte dolduruyormuş. İkisi birlikte kaç saatte doldurur diye bir soru. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Genelde zaten ters orantının çözüm yolu bu. Ama ben direkt iki farklı yol göstereceğim. Bir tane de kendim göstermek istediğim bir yol var. Şimdi 3 havuzu 3 saatte dolduruyormuş. 1 bölü 3. Diğeri de 1 bölü 6 saatte dolduruyormuş. 1 saatte doldurması 1 bölü 6 olur o zaman. Çarpı t eşittir ne olacak? Bir bütün olacak. Buradan 2 ile çarparsak 2 bölü 6 artı 1 bölü 6 çarpı t eşittir 1 oldu. 3 bölü 6 çarpı t eşittir 1 oldu. T'miz buradan kaç oldu? 2 oldu. Yani cevabımız 2. 2 saatte dolmuş. Diğer çözüm yolumuz da şu. Şimdi bu 3 saatte dolduruyor, bu 6 saat. Biz bu havuza tamamını 6x diyelim. O zaman A 3 saatte dolduruyorsa A'nın 1 saatte doldurması kaç? 2x. B'nin 1 saatte doldurması kaç? X. İkisi birlikte diyor. İkisi birlikte 1 saatte kaç doldururlar o zaman? 3x. Tamamı da 6x'te. 6x'i 3x'e bölersen önce x'ler sadeleşir. 6'yı 3'e böldüğünde cevap 2 olur. Ben bütün verme taraftarıyım her zaman tabii ki de böyle işlemlerle uğraşmamak için. Şimdi yine klasik bir şeye geçelim. A musluğu bir havuzun 2 bölü 3'ünü, 2, 3 bölü 4'ünü 6 saatte, B musluğu da 2 bölü 5'ini 4 saatte dolduruyormuş. Birlikte kaç saatte doldurur diyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi 4 var ve 5 var bakın. O zaman biz şu havuza bir 20x diyelim. 3 bölü 4'ünü diyor. 20 x çarpı 3 bölü 4. Buralar 5 yaptı. 15x. 15x'ini 6 saatte dolduruyorsa 3'e böldük. 5 bölü 2 mi? Yani 1 saatte 5x bölü 2 dolduruyor bu. Diğerini de 20x çarpı 2 bölü 5 yaptık. 4x buradan 8x oldu. 4 saatte dolduruyormuş. O zaman bu da 1 saatte 2x doldurdu. Birlikte havuzun tamamını kaç saatte? Yine o zaman toplayacağız. 5x bölü 2 artı 2x. Bunun altında gizli bir 1 var. 2 ile çarptık. 4x bölü 2 toplarsak da ne oldu? 9x bölü 2 mi oldu? O zaman şimdi ne yapacağız? 20x'i 9x bölü 2 ile çarpacağız. Çevirdik o zaman. Birincinin altında gizli bir 1 var. 2 bölü 9x yaptık. X'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Cevabımız ne oldu? 40 bölü 9 olmuş oluyor. Şimdi yine klasik aslında yaptığımız hareket, bir bölülere hiç bulaşmaya gerek yok. Şimdi diyor ki bir işçi, X işçisi tek başına 9 günde, Y işçisi de 12 günde bitirebiliyormuş. 9 ile 12'nin ortak katı 36 mı? İşi 36x diyelim bakın. X olan 4x'te çalışıyor, Y olan 3x'te çalışıyor. X işçisi 3 gün çalışmış. 4 kere 3'ten kaç yaptı? 12x. Y işçisi de 4 gün çalışmış. Bu da 12x yaptı. Ne oldu? 24x yaptı. Kaçta kaçı yapılmamış olur diyor. Şimdi 24x'i yapıldıysa 36x'i tamamı, 12x'i yapılmamış. Kaçta kaçı diyor. Tamamı da 36x'ti. X'ler birbirini götürdü. 12'yi de 36'ya böldüğümüzde cevap 1 bölü 3 yapmış oluyor. Bakın burada 24 bölü 36 yapacaktık da bu yapılmış olan olurdu. Bize yapılmamışı soruyor. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Şimdi çalışma kapasiteleri biri diğerinin 4 katı olan iki işçi. O zaman şöyle yapacağız. Birinci işçi 4x ile çalışsın. İkinci işçi x ile çalışsın. İkisi birlikte işi 12 günde bitiriyorlarmış. Tamam. Topladınız o zaman çalışma kapasitesini 5x. 12 ile çarptık. Toplam bu iş kaç? 60x. Yavaş olan işçi işin yarısını. 60x'in yarısı kaç? 30x mi? Yarısını kaç günde bitirir? Yavaş olan x ile çalışıyor. X'ler sadeleşirse cevabımız zaten 30 olmuş oluyor. Şimdi Bir kazan 480 santimetre küp su alıyor. Kazanı sırasıyla doldurabildikleri dakika vermiş. O zaman 480'i 20'ye bölersek A'nın gücü kaç? 24. 24'e bölersek 20. C'ye de kaç kaldı? 16. Dakikada attığı santimetre küp bunlar sonuçta. 3 musluk beraber açıldığında diyor. O zaman 3'ünü toplayacağız bir dakikada. Bir dakikada kaç santimetre küp su veriyor? 44, 16 daha 60. 480. 480'i o zaman ne yapacağız? 60'a böleceğiz. Sıfırlar sadeleşti. 8 dakika. Bunlar 8 dakika çalışmış o zaman. B musluğundan kaç santimetre küp su akar diyor. B musluğunda bir dakikada kaç akıyordu? 20. Toplam dolması için 8 dakika çalıştı. 20'yi 8 ile çarpacağız. Cevabımız kaç olmuş oldu? 160 olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza bakacak olursak şimdi. Şekilde A musluğu boş havuzu 9 saatte doldurmaktadır. Havuzun dibindeki B musluğu ise dolu havuzu 18 saatte boşaltmaktadır diyor. Buna göre havuz boşken açılan bu iki musluk havuzu kaç saatte doldurur diyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Hemen gördünüz bak aslında 9 ile 18'i. 9 ile 18 ise havuzun tamamı kaç? 18x değil mi? Bu kaç? Bir dakikada kaç dolduruyor? 2x dolduruyor bir saatte. Bu bir saatte kaç boşaltıyormuş? X. 2x doluyor, X boşalıyor. Değil mi? Saat lazım tabii ki de burada. Toplamı kaç? 18x. Buradan x kaldı. T eşittir 18x. X'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. T'miz kaç eşit olmuş oldu? 18'e eşit olmuş oluyor. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Yine bakın aynı klasik aslında. Şimdi A musluğu 20 saatte, B musluğu 25 saatte dolduruyorsa biz buna 100x diyelim. Hatta yüzdesini soruyor. O kadar işimize yarayacak ki. A musluğu 20 saatte dolduruyorsa A musluğu 5x, B musluğu da 4x oldu. A musluğu 4 saat. 4 ile çarptın kaç oldu? 20x. B musluğu 3 saat. Kaç oldu? 12x mi? Yüzde kaçı su ile dolar diyor. Topladığımızda kaç oldu? 32x oldu. Yani cevabımız %32 olmuş oluyor. Çünkü havuzun tamamı 100x'ti zaten. 32x'in dolduğunu gördük. O yüzden cevap direkt %32 diyebiliriz.
Aynı iş gücüne sahip 5 işçi bir işe başlıyorlar. Her günün sonunda bir işçi işi bırakıyor ve işin tamamı 5 günde bitiyor. Buna göre işten ayrılan olmasaydı işin tamamı kaç günde biterdi diyor. Şimdi her birinin gücüne x diyelim. Şimdi 5 işçi başlıyorsa birinci gün 5x iş yapıldı. İkinci gün biri ayrıldı, 4x iş yapıldı. Üçüncü gün biri ayrıldı, 3x iş yapıldı. Sonra 2x, en son beşinci gün x yapıp bitiriyoruz. Topladık kaç yaptı? 9, 12, 15 yaptı. 15x yaptı. İşten ayrılan hiç olmasaydı her gün bir 5x çalışılmayacak mıydı? X'ler birbirini götürürse 15'i 5'e böldüğümüzde cevabımız kaç yapmış oluyor? 3 yapmış oluyor. Yani mesela aynı havuz sorularında da işçi sorularında da işçinin bir saatte veya işte bir dakikada yaptığı kapasiteyi x deyip işin tamamını veya havuzun tamamını verdiği saatlerle orantılı bir ortak kat seçerseniz soru inanılmaz basit bir hal alıyor zaten. Bir daha böyle işte 1 bölü 8 yazayım, 1 bölü 9 yazayım falan filan hikayesine girmemiş olursanız çok rahat edersiniz. Ama şimdi bu soruda mesela mecburen girmemiz gerekecek. Serap bir işi yalnız başına Suat'tan 8 saat daha fazla sürede bitiriyor. Şimdi Suat X olsun, Serap X artı 8 olsun. İkisi birlikte çalıştıklarında bu işi 5 saat 20 dakikada. O zaman şöyle yapacağız. Burada 8 saatte 20 bölü 60 yapacağız. Bir saate orantılı bu 20 dakikanın ne olduğunu şey yapmak için. 1 bölü 3. Bunu bununla çarpıyoruz. 15 1 ile topladık. 16 bölü 3 oldu. Kaç saatte bitirebilir diyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi Suat 1 bölü x artı Serap 1 bölü x artı 8 çarpı ne kadar sürede yapıyorlarmış? 16 bölü 3 sürede yapıyorlarmış. Şimdi şunu x artı 8 ile şunu da x ile e, çarpacağız.
Ondan sonra şimdi burası 1 oldu. Ondan sonra şurada yapacağımız şey ne oldu? X artı 8 bölü x çarpı x artı 8 artı x geliyor hatta bir de buradan daha bir şey göstermeyeceğiz. Çarpı 16 bölü 3'ümüz var. Yukarısı 2x artı 8 çarpı 16 oldu. Aşağısı da x kare artı 8x çarpı 3 oldu. 1'e eşit oldu. O zaman biz bunları birbirine eşitleyeceğiz. Şu tarafa geçiyorum. Şu 16'yı bir dağıtmamız lazım önce. Dağıtalım. 32x artı kaç yapacak? 128 yapacak. Aynen. 128 eşittir. 3'ü de dağıtırsak 3x kare artı 24x oldu. Şimdi her birini bu tarafa atalım şunların. 3x kare eksi 8x artı 128 oldu. Bunların bir ortak böleni yok gibi duruyor. Buradan çarpanları ayırmaya çalışacağız. Şimdi 3x'e x desek, sonra burayı da 8'e 16 diye ayırsak bir. 8'e 16. Şimdi şöyle yapsak 24 oluyor. 24'ten 16'yı çıkartırsak 8 oluyor. O zaman şurası eksiymiş. Böyle sağladığı için de ne yapıyoruz? Çapraz yazıyoruz. Yani x eksi 8 çarpı 3x artı 16 olmuş oluyor. O zaman x'imizi kaç bulduk buradan? 8 bulmuş olduk. Buradan eksi 16 bölü 3 çıkıyor. Çünkü böyle bir saat olamaz. 8 bulmuş olduk. X yerine 8'i yazarsak bize Suat tek başına tek başına kaç saatte bitirebilir diye soruyor. Suat soruyor. Evet, cevabımız direkt x'e eşit olmuş oldu. Yani 8 olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi burada hani bazen burada şimdi bir olayı bilmediğimiz için mecburen ters orantıdan gitmek zorunda kaldım. Ama normalde hani x verdiğimizde daha kolaydı ama böyle de işte işlem uzuyor. Oradan bir çarpanları ayırmaya gittik, denkleme gittik. Çok güzel bir soru bu soru. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Ayşe bir halıyı 40 günde, Fatma aynı halıyı 50 günde dokumaktadır. Buna göre Ayşe'nin çalışma hızını 1 bölü 3 oranında arttıracağız. Fatma'nın çalışma hızını 1 bölü 6 oranında azaltırsak iki halı kaç günde dokunur falan filan. Şimdi buraya 200 yapsaydık mesela.
200 yapsak bu 5x'te çalışıyor. Bu şeyle olmaz sanki. Bir 400 yapsak 8'e 10 yine bir katları bulamadık. Şu 1 bölü 3 ile 1 bölü 6'ya bakıyorum. Mesela 600 yapsak halıyı. Mesela bu 12 600x yapacağım bu arada. Bilmiyoruz sonuçta. Bu 12x'te çalışsa 6'yı kurtardık. Bu da 15x'te çalışsa sanki şuradaki 1 bölü 3'ü de kurtarmış olduk. Bakın kesirlerle uğraşmamayı anlatmaya çalışıyorum size. Yoksa 200 değil x de alabilirdik yani sonuç olarak. Şimdi halının tamamını öyle dedik. 1 bölü 3 oranında arttırırmışız. O zaman 15x'in 1 bölü 3 5x yapar. Arttırırsak Ayşe kaç oldu? Ayşe 20x oldu. Ondan sonra Fatma aynı halıyı Fatma 1 bölü 6 oranında azalacak. 12x çarpı 1 bölü 6 yaptık. 2x 12'den 2 çıktı. Ne oldu? 10x. 10x'te ne oldu? Fatma oldu. İkisi birlikte diyor. Toplam yapma hızı kaç oldu? 30x oldu. Hatta direkt şuraya yazalım. Tamamına da 600x demiştik. X'ler gitti, sıfırlar gitti. 60'ı 3'e böldüğümüzde cevabımız 20 olmuş oluyor. Şimdi bir diğer sorumuz. Diyor ki A ve B muslukları boş bir havuzu tek başlarına sırasıyla 6 ve 8 saatte dolduruyor. Aynı havuzu tabanda bulunan C musluğu tek başına 24 saatte boşaltıyor. Bak 6, 8, 24 ya. O zaman havuzun tamamına ne diyelim? 24x diyelim. A musluğu kaç hızla doldurur o zaman? 4x. B musluğu 3x hızla doldurur. C musluğu da x ile boşaltıyor. Buna göre havuz boşken 3 musluk aynı anda açıldığında 1 bölü 4'ü. Bunun 1 bölü 4'ü kaç? 6x mi? Yapalım. 4x ile 3x'i toplayacağız. 7x. X boşalttığı için bunu çıkartacağız. Çarpı t eşittir 6x eşit olacak. Bakın şurası da 6x oldu zaten. O zaman t'miz kaç oldu? 1 olmuş oluyor cevabımız. Şimdi bu soru aslında çok basit görünen bir soru. Ama okumada eğer hızlı okursanız, hata yaparsanız çok yanlış yapacağınız bir soru. Aslında mesela diyor ki normal akış hızı iki kat arttırılan bir musluk boş bir havuzu 30 saatte doldurduğuna göre normal akışı 32 ile çarpıp 60 işaretleyseniz çok geliyor ama yanlış işte. Şimdi mesela diyor ki normal akış hızını iki kat arttıran diyor. İki katına çıkartan demiyor. İki katına çıkartan dese 2x oluyordu. İki kat arttıran dediği için şimdi bunun normal akış hızı normali X'miş. 2 kat arttırırsam bunun 2 katı kaç? 2x. Üstüne eklersen yani bu kaç x ile yaptı? 2 kat arttırdıysa 3x ile yaptı. Bir havuzu 30 saatte doldurduğuna göre 30'la çarptım. Bu havuzun tamamı kaç x? 90x. Senin normalinde x'te x'ler sadeleşirse cevabımız kaça eşit olmuş oldu? 90'a eşit olmuş oldu. Yani buradaki ufak kelime oyunlarına çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi boş bir havuzu A musluğu 36, B musluğu 12 saatte dolduruyor. Havuzun yerden yüksekliğinin 1 bölü 3'ünde bulunan. Şimdi şöyle yapacağız o zaman. Şimdi şu 1, 2, 3 parçaya ayırdık. Şurada bir C musluğumuz var. Sonra klasik bir AB musluğumuz da şurada var. Havuzun tamamını 36 12'de dolduran üst kısmını 24 saatte boşaltıyorsa, 2 bölü 3'ünü boşaltıyorsa ben tamamını 36x derim. 36x dersem A musluğu x ile doldurur, B musluğu 3x ile doldurur. 2 bölü 3'ü zaten bunun da 1 bölü 3 yüksekliği eksiltilmiş yeri, yani 2 bölü 3'ü ilgilendiriyor bunu boşaltacağı yere. 24x 24 saatte boşaltıyorsa bu da x boşaltıyordur. Şimdi üçü birlikte açıldığında boş havuzun tamamı kaç saatte dolar? Şimdi bakın önce C havuzu devreye giremez hemen. Çünkü tabanda değil. Bakın 1 bölü 3 yüksekliğinde. Yani bu havuzun biz 1 bölü 3'ünü kesinlikle doldurmamız lazım. Yani bu havuzun tamamına biz 36x demiştik. 1 bölü 3 kaç yapar? 12x yapar. 12x şimdi biri x ile biri 3x'e doldurursa 4x çarpı t mi oldu? Bu x'ler birbirini götürdü. T'miz buradan kaç eşit olmuş oldu? 3'e. Yani 3 saatte şurası dolar. Şimdi geri kalan kısmına geldik. 24x kısım kaldı ya. Şimdi 24x'te bizim izleyeceğimiz yol. X ile 3x burada doluyor. 4x. Bu C musluğu boşalttığı için x'i ne yapacağız? Çıkartacağız. Çarpı t. 24x eşittir 3x çarpı t mi? X'leri götürürsek 24'ü 3'e böldüğümüzde t'miz kaç çıktı? 8. Tamam o zaman burayı da 8 saatte doldurur. 3 ile de 8'i en son topladığımızda cevabımız ne olmuş oluyor? 11 olmuş oluyor.
Burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın hiç kesirlerle uğraşmadım fark ettiyseniz. Tam çıkabilecek şekilde ayarlama yaptığınız sürece hiçbir sorun yok. Ama bu boşaltan musluk bakın burada 1 bölü 3'ünde diyor. O yüzden çok güzel bir soru tarzı aslında. Genelde tabanda deyince hiçbir sorun yaşamıyoruz. Direkt x eksi x'ini yazıyoruz da 1 bölü 3'ünde diyorsa o 1 bölü 3'üne kadar direkt doluyor yani. Bu C musluğu devreye giremiyor sonuç olarak. Ona göre ayrı hesaba katmanız lazım. Bu C musluğunun seviyesini aştığından itibaren de ayrı hesap yapmanız gerekiyor. Sonra bu ikisini birlikte toplayarak cevaba ulaşmış oluyoruz. Şimdi burada da aslında bir ufak bir mantık var. 9 günde 6, 8 çift yapıyormuş Ali, 7 günde 10 çift yapıyormuş Veli. O zaman bu 6, 9 ile 7 günü bir ortada buluşacağı bir yer lazım bize. 63 gün olur mu? 63 günde Ali, şimdi bunun 7 katıysa bunun da 7 katını alacağız. Kaç? 56 ayakkabı yaptı. Veli 9 ile çarptık. 90 ayakkabı yaptı. Kaç yaptı? 146. Bakın 146 192'nin kaç katı? Yarısı yani. 2 katını aldık. O zaman 63'ün de 2 katını alacağız. Cevabımız kaç olacak? 126. Hemen son sorumuza da bakalım. Şimdi bir işi Orhan ile Metin 12 günde, Metin ile Sercan 18 günde, Orhan ile Sercan 24 günde yapıyor. Şimdi burada 3 kişi olduğu için benim ilk dediğim hani kural, hani ortak bir getirme, kesirlerle uğraşmama işi burada biraz zor. Burada normal 1 bölü şeklinde çözüm yapacağız. Hepsinin baş harfini kullanıyorum. 1 bölü O artı 1 bölü M eşittir 1 bölü 12. Ondan sonra 1 bölü M artı 1 bölü S eşittir 1 bölü 18. 1 bölü O artı 1 bölü S 1 bölü 24. Sercan'ı soruyor. O yüzden şu O ile M'yi eksi atalım ki. Şimdi buralar eksi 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 olsun. Taraf tarafa topladığımızda bunlar birbirini götürür. Bunlar birbirini götürür. Burası kalır. Şimdi 2 bölü S eşittir. Şimdi 1 bölü 24 artı 1 bölü 18 eksi 1 bölü 12 oldu. Burayı 3 ile, burayı 4 ile, burayı da 6 ile çarptığımızda 3 bölü 72 artı, şu artıyı koyamadık.
Artı 4 bölü 72 eksi 6 bölü 72 eşittir. 7 1 6 çıktı. 1 bölü 72 oldu. 1 bölü 72 ise içler dışlar yaparsak Serkan buradan ne olur? 144 olmuş oluyor cevabımız. Bugünkü sorularımız da böyleydi. Özellikle verdiğim bu bir bölü taktiktense asıl hani benim gösterdiğim bir daha kesirlerle uğraşmama taktiğin üstüne biraz çalışırsanız çok büyük rahat edersiniz. Soruları benim çözümümden sonra bir kere de kendiniz benim çözdüğüm gibi ikinci yollarla çözmeye çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.